Yusuf neredesin be oğlum? Hiçbir şey söylemeden çekip gittin. Bekle bekle canımız sıkıldı yukarıda, aşağı indik tabii. Ne oluyor şimdi?
Ya bizim Hamit abi kaza yapmış. Önemli bir şey yok. Ben şimdi hastaneye gideceğim. Oradan da şirkete geçerim herhalde.
Kamyondaki malların durumu ne?
Bizim çocuklar ilgilenecekler. Ucuz atlattık. Allah'tan adamda bir şey yok.
Oğlum ben de geleyim mi?
Yok yok. Ben halledeceğim.
Bu Havva meselesini ne yapacaksın yavrum?
Vallahi annem beni biraz zorlayacak galiba. Hiç tahmin etmiyordum ama Havva'dan hoşlanmıyor. Bu akşam üçümüz birlikte yemeğe çıkacağız bakalım.
İstersen ben de geleyim amcaoğlu. Yengem beni sever kırmaz bilirsin.
Sağ ol amcaoğlu. Şimdi üçümüz gidelim. Daha hayırlı olur. Sonra aile arasında bir yemek yaparız.
Çok iyi düşünmüşsün. Önce ikisinin bir buluşmasında yarar var. Annenle konuştun mu bu yemek konusunu?
Konuştuk. Neyse ben çıkacağım şimdi.
Biz de çıkalım. Hadi gel oğlum.
Tamam Murat.
İstersen ben de seninle geleyim amcaoğlu.
İyi olur aslında gel.
İyi o zaman çocuklar, size kolay gelsin.
Sağ ol baba.
Hadi sonra görüşürüz. Sağ olasın.
Efendim?
Abi, benim Cüneyt.
Buyur kardeşim.
Benim işler karıştı da biraz. Bir gelsen de konuşsak.
Vallahi bu aralar koşturmacam çok kardeşim, biraz zor.
Abi ben de meşgul etmek istemem seni ama durum çok ciddi ya. Annemler yüzünden Havva yüzüğü attı da.
Yapma ya.
Vallahi abi ya. Remzi baba bitti diyor, başka da bir şey demiyor ya. Havva da gönül koydu bana, açmıyor telefonlarımı falan. Abi çok yardımına ihtiyacım var ya.
Tamam kardeşim, yanına uğramaya çalışacağım.
Hay Allah razı olsun abi.
Ben gelmeyeyim amcaoğlu.
Hayırdır ne oldu?
Asker arkadaşım Edip aradı, başını belaya sokmuş, yardım istiyor.
E gel ben bırakayım.
Ben de arabayı alayım, bakarsın lazım olur. Hamit abiye geçmiş olsun dileklerimi iletirsin, şirkette görüşürüz.
Eyvallah amcaoğlu.
Abi, geldin demek ha. Sen var ya harbi adam gibi adammışsın ya. Tam kötü gün dostuymuşsun be abi.
Sağ ol da ben ne olduğunu anlamadım. Kızla aranız iyiydi, ne oldu şimdi, lagaluga mı yapıyor?
Yok be abi. Havvam yerden göğe kadar haklı. İşi bozan babam. Sanki kız dul bana yamanmaya çalışıyormuş gibi. Ya da ne bileyim ben pavyondan çıkarmışım gibi davranıyor. Abi ben Havva'yı bilirim. Havva delikanlı, akça pakça bir kızdır.
Bilirim Cüneyt, bilirim.
İyi tanır saygı duyarız Havva'ya. Elimizden ne geliyorsa yapmak isteriz.
Sen çok yaşa be abi. Benim de tam bu konuda bir ricam olacaktı senden. Sen bizim aşkımıza, sevgimize inandın be abi. Hani diyorum ki babamla bir konuşsan, babamın şu kör inadını bir kırsan, böyle bir tatlılıkla halledebilsek şu işi.
Sen hiç merak etme güzel kardeşim.
Hay Allah razı olsun senden abi ya.